Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese e, saygı, e, sevgiyle selamlıyorum. Bugün anlatmaya çalışacağım konu Türkiye'de e, bilindiği sanılan fakat pek bilinmeyen, Avrupa'da ise bin sekiz yüzlerin sonundan beri bilinen e, bir konu olacak. At verme geleneklerinin e, temelini teşkil eden, aynı zamanda etimolojikle e, doğrudan e, alakalı olan bir konu. Onomastik bilimi ve Türklerde at verme geleneği do- doğal olarak. E, kendimi tanıtmıyorum zaten, şeyde de var arkadaşlar. Arkadaşlar, e, konuyu nasıl işleyeceğiz diye sorarsanız, at nedir, onomastik bilimi e, nedir ve kaça ayrılır, onomastik çalışmaları hangi alanlara katkı sağlar, onomastik çalışmaları hangileridir, önemli olanlar özellikle e, Batı'da ve Türkiye'de. İsim vermenin umumi özellikleri nelerdir? E, İslamiyet öncesi Türklerde var olan at ve at verme gelenekleri ve İslami dönemle birlikte Türklerde nasıl bir at verme geleneği oluşmuştur? Buna kısaca değinmeye çalışacağız. Yaklaşık bir haftadır uğraşıyorum ben bunu nasıl kısaltabilirim diye e, bunun şeyindeyim, stresindeydim. E, dün gece üçe, üçte bitirdim. Yani bir haftadır uğraşıyorum, nasıl kısaltılabilirim? Çünkü tez konumu temelde teşkil ediyor. Arkadaşlar, at nedir? Arkadaşlar, yani temelde insanoğlundan önce olduğu veya insanoğluyla birlikte ortaya çıkmış kabul edilen kavramdır. Birincisini kabul ederseniz dini bir algıdan dolayı kabul etmişsinizdir. İkincisini kabul ederseniz evrimsel bir anlayıştan dolayı Homo e, sapiens'e kadar gidebilirsiniz arkadaşlar. Bunlara değinmeyeceğiz. Neden insanoğlu at verir? Arkadaşlar, at, insan kendini, kendinin dışındaki ontik dünyayı tanımlamak, belirtmek ve farklılık ve benzerliklerini ortaya koymak için insana at verir. Ee, ve atlar kendi içerisinde özel ve cins atlar diye ayrılır. Yıllarca bunu gördüğünüz için bunlara hiç değinmeye gerek yok. Arkadaşlar, e, onomastik bilimi e, kökeni nedir? Etimolojisi nedir? Arkadaşlar, Batı'da her, hemen hemen her çalışmalar ya Latince'ye veya Grekçe'ye den kelimeler türetilerek ortaya atılır. Mes- mesela korona, yani İngilizce'de değil ama Latince'de veya Grekçe'de bu kelimenin karşılığını illaki bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde onomastik bilimi de Yunanca arkadaşlar onoma, İngilizce'de name, Almanca'da names diye geçen bir kelimeden türemiş. Yani bildiğimiz ad, isim demek. Onomastikos isimle ilgili demek. Bu da onomastik bilimini oluşturmuş. Yani temelde Yunan kökenli bir kelimedir arkadaşlar. Onomastik ne ile ilgilenir diye sorarsanız, onomastik arkadaşlar çevremizde algıladığımız, gördüğümüz, beş duyuyla hissettiğimiz her şey, hatta hissedemediğimiz her şeyin adıyla ilgilenir. Bunu bilimsel olarak e, e, bilimsel olarak bu, buna ele almaya çalışır arkadaşlar. Biz at bilimi diyoruz. E, Batı'da zaten onomastik bilimi diye geçiyor. E, at bilimi, onomastik çalışmaları kendi içinde farklı alanlara bölünüyor. Bu alanlar kendi disiplinlerini oluşturmuştur. Batı'da bunlarla ilgili birçok çalışma vardı. Türkiye'de fazla yoktur. En bilinenleri toponomidir. Yer adları ile ilgilenir. Hidronomi zaten su adlarıyla, antroponomi kişi adlarıyla e, ve etnonomi. Biz burada arkadaş antroponomi ile ilgili hususları ele alınacağız. Diğerleri e, eğer ilgilenen ayrıca arkadaşlar varsa kaynaklar söyleyebilirim hangisini ilgilenmek istiyorlarsa. Arkadaşlar, onomastik çalışmaları neye kaynaklık teşkil eder? Arkadaşlar, tarih temelde mekan, yer dediğimiz kavram, e, olay, zaman ve bunun bunların içinde e, bir eylem gerçekleştiren insandan ibarettir. Siz insanı tarihten alırsanız tarih tarih olmaz arkadaşlar. Tarihle ilişkili olduğu için e, onomastik bilimi temelde insanla ilişkilidir. Tarih de ondan insanla ilişkili olduğu için birbiriyle doğrudan ilişkilidir. Peki tarihe nasıl bir katkı sağlar derseniz, siyasi yönü var, dini yönü var. Örnek veriyorum, bir kişinin şahıs adına bakarak o kişinin hangi dine, hatta hangi etnik kökene sahip olduğunu ortaya çıkartabiliriz ki bu bize aynı zamanda sosyolojik bir gerçekliği ortaya koyar. Bunun yanında jeneoloji. Arkadaşlar geçen e, İbn-i Bibi'de bir e, kelimeye denk geldim. Bir e, devlet adamının oğlu, aynı ulemadan bir kişi Sadrettin diyor. Bu Sadrettin'i aradım, aradım, aradım. Acaba bu kim? Yanında herhangi bir nispe yok. Sonra baktım ki Sadrettin Konevi Hazretleri çıktı. Biz bakıyoruz ki burada ulema sınıfının jenolojisi, jenolojisini, soy bilimini başta olmak üzere şahısların soylarını onomastik çalışmalar neticesinde ortaya çıkartabiliyoruz. Folklore katkı sağlıyor, e, etnografiye katkı sağlıyor. Bunlara değinemem çünkü zaman kısıtlı dedindi bana. Arkadaşlar, temelde Batı'da çalışmalar bin sekiz yüzlerde başlıyor onomastik bilimle ilgili. Bizde ise e, bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda arkadaşlar Fuat Köprülü gibi e, önemli tarihçiler onomastik biliminin önemini e, anlıyorlar ve bununla ilgili çeşitli yazılar yayınlıyorlar. Yazıdan biraz pasaj aldım. Temelde diyor ki arkadaşlar, Batılı tarihçiler genellikle e, Farsça, Arapça e, dilinin etimolojisine vakıf. Türkçenin diline pek vakıf değildir diyor. Ben buna tırnak içinde pek katılmıyorum. Türkçe'ye de vakıftır, göreceksiniz birazdan. Arkadaşlar, onlar Türkçe şahıs adlarını doğru okumayabilir. Çünkü o, e, şeyin diline, Türkçenin diline vakıf olmayabilir. Ama Türk olduğunu iddia eden tarihçiler veya bilim insanları ister istemez doğru okumak zorundadır. Peki bunu nasıl yapabilir? Özellikle artık arkadaşlar tarih, etnografi ve filolojinin yardımıyla e, bir bilim haline gelen onomastik çalışmalara riayet etmek mecburiyetindedir diyor. Fakat Ondan sonra e, o ilgi pek e, devam etmediği söylenebilir. Arkadaşlar, onomastik çalışmaları ne, neler kaynaklık teşkil ediyor? Yani biz şahıs adlarını nereden e, çıkartabiliriz? Örnek veriyorum Türkçe, Arapça, Farsça, Moğolca, Rumca biz nereden çıkartabiliriz? Epigrafik kaynaklar arkadaşlar, kitabeler. Bu kitabe bir caminin kitabesi olabilir, bir mezar kitabesi olabilir. Örnek veriyorum mesela burada Ebu'l Muzaffer Alpi bin Timurtaş. Arkadaşlar bu kendisi Artuklu Beyliği'ni bilirsiniz. Güneydoğu Anadolu bölgesinde kur-, kurulan beyliklerden. Onun aldığı ünvanı, e, hangi isimlere sahip olduğunu, hangi soya sahip olduğunu temelde onomastik bilimine kaynaklık teşkil edecek verilerini sunar. Bunun yanında nümizmatik kaynaklar. Arkadaşlar, e, şeylerden, Lidyalılardan beri para yalan söylemez. Paranın üzerinde e, çıkan şahıslar ve basılan yerler e, rastgele yapılmaz. Çünkü paranın e, iktisadi bir işlevinin yanında aynı zamanda siyasi, sosyal, dini işlevleri vardır. Örnek veriyorum. Paranın ön, ön yüzünde İslami paralarda kelime-i tevhidi görürüz. Bunun yanında hangi halife baştadır? Ee, El Nasır mesela halife. Bunun yanında hangi hükümdar o bölgededir ve e, o bölgeyi yönetiyor. Örnek veriyorum Es-Sultanul Muazzam Alaaddin Dünya ve Din Keykubat bin Keyhüsrev. Arkadaşlar bundan bakıyoruz ki Keykubat'ın ismini teşkil ediyor. Key, Keykubat e, Farsçadır arkadaşlar. Keyhüsrev babasının, o da Farsçadır. Ünvanı El Sultanı Muazzam ünvandır. Diğeri de arkadaşlar e, lakaptır ve künye diye e, gidiyor. Hangi yılda nerede basıldı? Mesela Konya'da basılmış bir para. Demek ki bu adam on ikinci yüzyılda, adam diyorum kusura kalmayın, on iki ve on üçüncü yüzyılda Konya'da yaşamış veya İç Anadolu'da yaşamış olduğunu görüyoruz. Bunun yaşında, bunun yanında arkadaşlar bize en fazla veri sunanlardan biri, bunu hızlı geçmem lazım, Vakfiyenameler. Vakfiyenamelerde arkadaşlar vakıfların ne, nasıl çalışacağı ile ilgili malumatları bize sunar. Burada ister istemez şurada arkadaşlar görüyorsunuz şahıs adları, içinde de tabii geçiyor, şahitleri görüyoruz. Burada da aldım. Mesela şahitin e, kendisi, babası, annesi, şey, e, dedesini birlikte veriyor. Bazen hür mü köle mi bununla ilgili birlikte, e, bilgiler var. Hangi memlekette doğduğunu veya hangi memlekette yaşadığıyla ilgili bilgileri de görüyoruz. Temelde onomastik çalışmalarda tarihi şahsiyetini ortaya koymamıza da yardımcı olan veriler sunuyor. Bunun yanında aynı zamanda vesikalar da öyledir. Bu mesela arkadaşlar bir temliknameden alınmıştır.
Şeyden Osman Turan'ın bir çalışmasıdır. E, şaşırmayın. Faizle para ikrazına dair hukuki bir vesika. Faiz arkadaşlar geçmişten beri hep olan bir şeydir. İnsanlar her zaman faize bir şekilde bulaşma derdindedir. Onunla ilgili bir metin ve şahitleri var. Para karşılığı Amasya'da veriliyor. Burada baktığımız zaman arkadaşlar, hani dedim ya ben, hem soyunu bulabiliyoruz. Mesela bu adam Muhammed, Müslüman olduğunu anlıyoruz. Babasının adı Sevinç. Sevinç Türk'ü. Muhtemel odur ki çok büyük bir ihtimalle bu bir Türk. Bunun babasının ismi de Ahmet. Anlıyoruz ki üç nesildir bunlar Müslüman. Arkadaşlar bunun yanında e, önemli kronikler var ama burada anlatamayacağım için değinmeyeceğim. Önemli çalışmalara baktığımız zaman hani Fuat Köprülü diyordu ya, Batılılar bilmiyor. Arkadaşlar bu gördüğünüz eser bin sekiz yüz doksan dört yılında e, Hutsma tarafından, Hutsma'yı biliyorsunuz, Anadolu Selçuklu'yla ilgili temel kaynak işlevi gören e, İbn Bibi'nin eserini neşreden, muhtasarını neşreden kişidir. Bu arkadaşlar İslami yazmalardan sözlük hazırlıyor. Türkçe, Arapça, bırakın hani İngilizce, Türkçe, İngilizce, Arapça değil, e, iki farklı dilde bir sözlük hazırlıyor. Bunu hazırlamak kolay değildir. Bunun içinde bir sürü şahıs adı var. Arkadaşlar ondan bir yıl sonra Almanca bir çalışma görüyoruz. Bu e, Almanca şahıs ad, şey, e, Farsça şahıs adları üzerinde en iyi kaynak budur arkadaşlar. Ferdinand'ın yaptığı bu eser. Bundan sonra da Almanya'da çeşitli çalışmalar yapılmıştır ama bu ebatta, bu kalitede başka bir çalışma görmüyoruz. Buraya almadığım Onomasticum Arabicum var. Bu da arkadaşlar bin dokuz yüz on beş yılında Leone Catani, Giuseppe Gabriel diye iki şahıs İtalyanca çıkartıyor. Bu da onomastik çalışmalar arasında temel kaynaktır. Bunun dışında Türkçe şahıs adları sorarsanız kimdir? Arkadaşlar Türk Tarih Kurumu üyeliği yapmış. E, Rasoni, Türkiye'de de büyük e, bulunmuş kendisi. En iyi çalışması budur. bin dokuz yüz seksen beşlerde ölüyor. Onun öğrencisi bu e, şeyi tuttuğu notları iki cilt halinde e, birleştiriyor. Peki kim basıyor derseniz arkadaşlar, Peter Golden Enstitüsü Amerika'da. Bu adam Macaristan'da, Amerika'daki basıyor. Çünkü eserin kalitesini onlar da biliyor. iki bin yedide çıkıyor fakat Türkiye'de ilim dünyası bu eserden haberdar değiller. Burada edebiyatçı arkadaşlar da vardır. Türkçe, Türkçe eserler de vardır da arkadaşlar bu eserler bu eserin kalitesinde değildir maalesef ama önemlidir. Aynı zamanda arkadaşlar yeni çıkmış bir eser vardı. Bu da Moğolca, Ortaçağ Moğolca vesikalarında e, Türkçe şahıs adları ve ünvanlar için, ıstılahlar için çok önemli bir eserdir. Bunu çabuk geçiyorum. Arkadaşlar e, isim vermenin umumi özellikleri nelerdir? Arkadaşlar insanoğlu ya doğarken isim alır ya da doğduktan belli bir süre isim alır. Biz bunu e, Türkler bazında baktığımız zaman e, destanlara bakarsak bir yaşında isim alıyor. Bu aldığı isim arkadaşlar geçici isim oluyor, verilen ad oluyor.
E, bundan sonraki bir meziyet, bir e, aktivite, aktif, e, aktif bir eylemin sonunda gerçekleştirdiği e, meziyet neticesinde isim alırsa bu da kazanılan adlar oluyor ki e, bu daha sonra değineceğiz. E, bu açıdan önemlidir. Her şahıs adı arkadaşlar, yani ad verme ile ilgili her milletin müşterek ve hususi özellikleri vardır. Örnek veriyorum müşterek. Mesela bir çocuk sevilmiyorsa arkadaşlar ona kötü isim takılır. Mesela örnek veriyorum, çok özür dilerim. Çocuk sevilmiyor, yani istenmeden doğmuş, it almaz diyor. Özür diliyorum, tezek diyor. Yani tezeği biliyorsunuz herhalde. Bunun aynısını biz nerede görüyoruz? Mandela'yı bilen var mı arkadaşlar? Bilmeyen var mı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Nelson Mandela, onun normalde Gunu dilinde kötü, baş belası manasına gelen bir isim verilmiş. Çünkü istenmeden doğmuş. Okula gidiyor, hocası diyor ki senin bu isminin anlamı ne? Baş belası ya, sana böyle bir isim olur mu diyor. Sonrası, ondan sonra Nelson Mandela ismini alıyor. Baktığımız zaman aynısı hem bizde var hem de Afrika'nın, e, Güney Afrika'nın ucundaki yaşayan bir insanda görebiliyoruz. Ee, arkadaşlar at verme hususunda eğer bir şekilde at veriyorsunuz, siz bu at e, herkese yayılmışsa ve belli bir usullere dayanmışsa bu at verme geleneğini oluşturur. Arkadaşlar biz de at verme geleneklerini e, çeşitli sınıflara ayırabiliriz. Bunlardan biri totemistik atlar. Totemistik atlar neydi? Hayvan atlarıdır. Arkadaşlar bunun içeriğine tam girmeyeceğim ama e, tarihe baktığınız zaman Selçuklu'da kurucuların Tuğrul, Çağrıl bir kuş, yırtıcı kuş ismidir. Arslan yırtıcı bir hayvan adıdır. Balaban yine bir yırtıcı bir kuş ismidir. Çavlı hem şöhretli demektir, çav kökünden gelir, hem de yine ava alış, alıştırmaya çalışılan bir kuş cinsidir. Köpek, Saadettin Köpek'ten hepinizin bilmesi gerekiyor. Arslan. Biz e, hayvan adlarının şahıs adı olarak İslamiyet öncesinde ve İslami dönemde verildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunun da temel sebebini Reşidün Fazlullah diyor ki her yirmi dört Oğuz boyun, her oyun birinin, her birinin kendi ongunu, kendi totemi vardı. Mesela Güneş Han'ınki Şahin, Ayhan'ınki Kartal, Yıldız Han'ınki Tavşancıl, Gökhan'ınki Sungur, Dağ Han'ınki, e, Dağ Han'ınki Üç Kuş, Deniz Han'ınki Çakır. Biz bu isimleri nerede görüyoruz? Selçuklu Anadolu'sunda. Peki bu nerede arkadaşlar? Bugünkü Moğolistan sınırları içinde iken bu anlayış ortaya çıkmış ve Anadolu'ya gelmiş. Arkadaşlar Teofor atlar bugün e, belki de Türkçe atların temelini teşkil edebilecek atlar arkadaşlar bunlar. Ve e, Hint Avrupa kökenli insanlara nispetle e, Türklerde daha fazla görüyoruz bu atları. Bu atlar genellikle Tanrı berdi. Yani berdi kelimesi verdi demek. B V Y'ye dönüştüğünü görüyoruz. Tanrı vermiş, Tanrı vermiş.
E, Tanrı Bergen, Allah verdi. Daha sonra Müslüman olunca e, Tanrı veya Tengri Allah'a dönüyor. Farsçanın etkisiyle Hüdaberdi'ye dönüyor. Bu Doğu Türkistan'daki şahıs adları Allah verdi ve Hüdaberdi'ye, daha çok Hüdaberdi'ye döndüğünü görüyoruz. Bunun dışında Ay, do, Ay doğdu, Kün doğdu gibi Tanrı'yla doğrudan veya dolaylı alakalı adlar arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar burada şey vardı, onu söylemeyeceğim, geçiyorum. Bir başka ad verme geleneği arkadaşlar arzulanan şeyle ve amaçlı adlar. Arkadaşlar bugün bugün verilen isimlerin çoğu aslında bu kategoriye giriyor. Yani çocuğu, doğan aile çocukta iyi hasletler oluşsun, geleceği güzel olsun diye bir takım adlar verir. Nasıl diyeyim, mesela sağlıklı olsun, güçlü olsun, kaliteli olsun, zengin olsun gibi çeşitli şeyler vardı. Bu adlar kendi içinde ikiye ayrılır. Koruyucu adlar e, bunlardan biridir. Koruyucu adlar nedir arkadaşlar? Bazı adların çocukları koruduğuna inanılır. İslamiyet öncesinde de bu böyle, İslami dönemde de bunlar. Bunlar mesela bildiğiniz isimler, satılmış. Nerede geçiyor arkadaşlar? En bariz örneği Han Duvarları şiirinde Evliyalar Adağı diyor ya, satılmış. E, toktamış, durmuş, durmuş, durdu, dursun, yaşar, atsız. Bunlar nedir arkadaşlar? Çocuğu e, doğan e, aileler çocuğunu hemen kaybediyorsa ve bu sürekli bir eylem haline geliyorsa bu isimleri verirseler bu çocuk yaşadığına inanılıyor. Bu İslami dönemde de devam etmiştir. Mesela e, buna en büyük örnek satılmış arkadaşlar. Bir çocuğu siz alıyorsunuz çünkü hep çocuğunuz doğmuş ölmüş doğmuş ölmüş, gidiyorsunuz bir yatıra, bir evliyaya veya bir tekkeye satıyorsunuz ama gerçek parayla değil tabii ki. Satıyorsunuz, o çocuk yaşarsa kısa satı ismini alıyor. Eğer erkekse satılmış ismini alıyor. Bu hala Cumhuriyet döneminde bile devam eden bir anlayış arkadaşlar. Arkadaşlar bunun dışında hani anne babanın duygularını yansıtan var ya, bunlar hem olumlu olabilir hem olumsuz olabilir. Olumlu adlar arkadaşlar mesela gümüş, gümüş değerlidir, altın aba değerlidir. Siz çocuğunuzu değerli gördüğünüz için en değerli maddelerin ismini veriyorsunuz. Bayan, sevinç. Bayan arkadaşlar bugünkü manada anlamayın. Bay temelde e, zengin kökünden, bay kökünden gelir. Zenginlik manasındadır. Yani çocuğunun zengin olmasını istiyor temelde. Sökmen arkadaşlar. Şu Sökmen, Sancar, Alparslan, İlalmış, Yağıbasan isimleri ise e, arkadaşlar hani derler ya e, her Türk asker doğar. Temelde buradan yatıyor. Çünkü çocukta savaşçı özellik bulunmasını istiyor. Sökmen kahramanlara verilen bir ünvan arkadaşlar. Sökerek alan, sök, sökmek fiilinden geliyor. Arkadaşlar Sancar, bugün Selçuklularda e, Sencer dediğimiz temelde aslında Sancar'dır. O da e, sökerek alan manasında sanç fiilinden gelir arkadaşlar. Alparslan'ı biliyorsunuz zaten, il almış, bir ili, bir ülkeyi almış. Yağı basan, düşmanı basmış, yenmiş. Yağı mesela bugünkü Türkçe'de pek görmüyoruz ama Farsça'da yağı kerden diye bir fiil var.
Düşmanlamak, düşman yenmek gibi çeşitli manalar gelir. Bazen dediğim ya, çocuklara olumsuz duygular vardır. Bir aile erkek istiyorsa ve sürekli kız doğuyorsa arkadaşlar yeter ismini veriyor. Yeter gelmesin artık. Bıktık diyor. Yani bıktık gelmesin kız. Bazen de erkekler için de oluyor tabii. Döndü arkadaş, döndü kendi içinde ikiye ayrılıyor. Mesela çocuk ölümden döndüğü zaman hani ölecek deniyor. Ona döndüğü ismi veriliyor. Veya çocuk erkek bekleniyor, kız çıktı, döndü. Ee, mesela çok çocuk istiyorsa oğul gerek, oğul bek ismini veriyor. Ben erkek çocuk istiyorum diyor mesela. Bazen geldi yine sevilmedi, bu çocuğa it almaz, tezek gibi hakaretvari isimler konuluyor. Dedim ya hani, hani her, her Türk askeri doğar. Temelde buradan yatıyor arkadaşlar. Bir oğlan baş kesip kan dökmezse at koymazlar Dede Korkut'un anlayışından. Tesadüfi at, atlar arkadaşlar, bunu hemen geçmem gerekiyor. Örnek veriyorum. Çocuk doğdu. Bir özelliği var. Beyaz tenli arkadaşlar çocuğunuz veya kardeşiniz. Çocuğa veya sarı renkli sarıca, ayaz, beyaz, karaca veya göz renginde alagöz, akça ismi vermek bir adet. Çocuk doğduğun, doğduğunda ilk söylediği ses veya çıkardığı hareket, yaptığı hareket onun isim almasına sebebiyet teşkil edebiliyor. Mesela çocuk gülmüş, gülmüş ismini veriyor. Güldü. Bu eyleme binaen isim veriliyor arkadaşlar. Ee, ilk objenin ismi verilebiliyor. Mesela karataş, sandık gibi. Doğumdan sonra görülen ilk hayvan adı isim olarak veriliyor arkadaşlar. Mesela tilki, kaz, yılan, yılan bogu. Bunun haricinde arkadaşlar mesela doğumdan sonra görülen veya ismi zikredilen ilk bitki, çubuk. Çubukoğulları Beyliği var bilirsiniz. Yine Güneydoğu bölgesinde Harput civarında kurulan. Buğday ismini dersiniz ki ne saçma ama biz çok birçok kaynakta hem Moğollarda hem Türklerde görüyoruz. Bunun dışında arkadaşlar astronomik olaylar. Örnek veriyorum. Gün doğarken çocuk doğdu. Gün doğdu ismini verebiliyor. Veya gündüz doğdu, gündüz. Akşam doğduysa bazen e, Arapçanın da etkisi akşebe diyor. Yani ak Türkçe'de biliyorsunuz beyaz, şebe de e, gece demek. Bunun dışında da bir sürü var arkadaşlar. Zaman doluyor, ben geçmem lazım. Dede Korkut'un bir şeyini aldım buraya arkadaşlar. At verme törenini biz nerede görüyoruz arkadaşlar? Dede Korkut hikayelerinde görüyoruz. Manas Destanı'nda görüyoruz. Oğuzkan Destanı'nda görüyoruz. Ee, birçok yerde görüyoruz. Ee, arkadaşlar temelde aile toplanır. Ee, çocuğu doğduğu zaman herkese teklif gider. Benim çocuğum oldu, buna at verelim. Ee, onlar gelir arkadaşlar, yemekler verilir. Özellikle bizde dedeler vardır arkadaşlar. Bu sadece Alevi kültürüne ait bir şey değildir. Ee, İslamiyet öncesi Türklerde şeydir, hafıza, şifai kültürde hafızı taşıyan, hafızayı taşıyan kimdir? Büyüklerdir arkadaşlar. Bugünkü yazılı metin o dönemde bizde yok ki.
Onlar gelir çocuğun yaptığı bir özelliğe göre çocuğa isim verir. Burada en bilinen şey Boğaç'tır arkadaşlar. Boğayı döver. Dirsa'nın oğlu. E, ona alt eder, öldürür. Ona boğayı boğduğu için Boğaç Han ismini verir. Buna benzer birçok örnek görüyoruz. Arkadaşlar İslami döneme geliyoruz hemen. İslami dönemde arkadaşlar temelde her şey değiştiği gibi adlar da değişiyor arkadaşlar. Yani isim de değişiyor. Bazen şöyle bir anlayış oluşuyor. Türkçe adların yanına Arapça adlar getirilerek ya da İslami adlar gelerek ikili kombinasyonlar oluşuyor. Örnek veriyorum Muhammed Tuğrul. Tuğrul onun Türkçe adı, Muhammed onun Müslüman olduğunu gösteren bir ad. E, atların genel özelliklerine baktığımız zaman Abd ile başlayan atlar daha ağırlıktadır. Abdullah, Abdurrahman gibi veya din ile biten Saadettin, İzzettin, hani Saadettin Köpek'ten gibi bildiğiniz üzere son ekle biten e, eklerle eklenmiş isimler daha fazla olduğunu görüyoruz. İlk aydın tabakada görülüyor bunlar. Yusuf Has Hacip gibi, Kaşgarlı Mahmut gibi. Sonra yavaş yavaş e, alt tabakaya gidiyor. Yani bu tabaka kavramı suni tabii de. Arkadaşlar isimlerde ne oluyor? Ünvan ekleniyor arkadaşlar. Sultan, Emir, Yabgu Bey, e, Hanım gibi şeyler et, ekle, ekleniyor. İslamiyet öncesi de var. Lakap ekleniyor. Et, e, Üt Devle, Et Devle gibi. Künye, Ebu Talip. Mesela Hazreti Ali'nin künyesi nedir arkadaşlar? Ebu Turab, toprak babası. Tuğrul Bey'in mesela künyesi nedir? Ebu Talip. Aynı zamanda Ebu Talib'i biliyoruz herhalde. İzah etmeye gerek yok. Nisbe ekliyor arkadaşlar. Hangi meslekte? Hangi memlekette? Örnek veriyorum. Erzincani, Erzincanlı olduğunu görüyoruz. Veya e, Ahi diyor. Bu adam e, Ahi teşkilatının üye olduğunu görüyoruz. Veya e, şey diyor. Hatta mezhebi kavramlarını da e, ortaya koyan isimler görüyoruz arkadaşlar. E, isimle ilgili hadisler vardır. E, yani güzel isimler verin diye Hazreti Peygamber'in hadisi vardı. Buna binaen hadis isim verirken Müslümanlar daha çok dikkat etmeye başlıyor. E, hukukta çeşitli kavramlar oluşuyor bununla ilgili. En çok isimler biliyorsunuz Hazreti Pe- biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in e, isimleri, sonra e, aile efradı, sonra e, yakın akrabaları, Ehli Beyt. Bu isimler temelde en çok isimlerdir. Türklerde bir de Fars kültürünün, Divan Lügat-ı Türk'te değil ki Türk'ün köpeği dağdan inse Farsça olur. Farsçanın muazzam bir etkisi var. Farsça isimler görürüz. Mesela Berna gibi. Bugün hani kullanılan çok. Keyhüsrev, Keykabut, Keykavus gibi isimler. Cemşit, Cem. Cem'i nerede görüyoruz arkadaşlar? İkinci Beyazıt'ta görürsünüz. O döneme gidersiniz tabii. <laughs> Arkadaşlar ad verme töreni ne oluyor? Hemen bunu bitiriyorum. Arkadaşlar çocuk doğduktan sonra akrabalarına haber gönderiliyor. Temelde aynı.
Bir yemek, bir e, tören hazırlanıyor meclis. Ardından bir hoca, müfti, e, dinseliğiyle tanınan bir molla da olabilir. Veya tanınan saygın kişi, babası veya dedesi. Genellikle dedesi arkadaşlar çok önemlidir. Çocuğun sağ kulağına ezan, sol e, kulağına e, kamet okuyor e, ve üç kere adını e, tekrarlıyor. Sonra dua ediyor. Duada diyebilir ki arkadaşlar e, metrobüste büyüklerine yer ver, hamile kadınlara yer ver e, gibi duada edebilirler tabii. E, üç kere tekrarladıktan sonra yemekler veriliyor, hediyeler e, dağıtılıyor arkadaşlar. Sonra, daha sonra arkadaşlar yedinci günde e, bu kesin kaydı değil ama tıraş ediliyor. Kız erkek fark etmez. Akika kurbanı kesiliyor durumu iyiyse arkadaşlar. E, kesilen saç nispetinde de e, para veya gümüş veriliyor. Tabii ki bu da kesin bir hüküm değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa alayım arkadaşlar. Yani normalde çok geniş bir konu. Türkiye'de e, pek çalışılmamış, çalışıldığı söyleniyor ama e, bir e, batılı tarihçilere kıyasla pek çalışılmamış konudur arkadaşlar. Soru var mı? Yemeğe mi gideceğiz? Tamam mı? Soru yok herhalde. Teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için, çok sağ olun.